Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir Age of bölümüyle daha karşınızdayım. Bu oyunu seviyorum. Onun için genellikle bunu çekiyorum. Neyse. Şimdi hızlıca videoya geçelim. Geçen bölümde Rusya falan yardım etmiştik de herhalde güzel şeyler olmadı. Şu birliklerimiz ne kadar var? beş yüz bin birliğimiz var. Şimdi şuradan ordu bakımına verelim. Şimdi burada şuradaki kim? Endonezya dört yer. Şunları yok, ultimatum değil. Şunları bir güçlendirelim de güzel savaşlar çıkarırız. Şöyle kabul etmedin mi sen onu? Ee, kabul et. Ha tamam. Savaştayım zaten. Şöyle hızlı hızlı hadi. Oyhan. Neyse. O zaman biz şöyle yapalım. Şu vergi gelirine verelim onu. Ya şuna, ha tamam. Şimdi şurada beş yüz binimiz vardı. Portekiz o kadar değil mi? Ha o, o kadarmış. Buradaki Meksika. Meksika'da on dört. O zaman Meksika ticaret talep et, savaş ilan et. Sen onu al, sonra biz de seni alalım. Hadi. Hadi oğlum. Hadi kim yenecek bakacağız. Da bu savaş bitmez ki. Şuradan altıya verelim. iki milyon paramız var o zaman. iki milyonu şurada harca, araştırmada harcayalım. Tamam, çık. Şöyle elli altı. Tamam ya, biraz da asker basarız o zaman. Şimdi nerelerden asker basacağız? Şuradan bir bakalım. İstiham edilebilir nüfus. Tamam güzel. Şu adada basarız. Şöyle sen çık bir. Heh, tamam. Şöyle hızlı yapınca olmuyor ya arkadaşlar. Şuradan da konuşacak bir şey de bulamıyorum. Ya acaba şuradan şey mi alsak? Hile mi yapsak diyeceğim de o zaman anlamı kalmaz. Ee, şuradan yüz bin oldu. Tamam. Sen şuraya gel. Şu vergi gelirine o neyse o tamamdır orada. Ya biz o parayı neyse yapmayacağım onu. Şu, şuna basabildiğim kadar basacağım.
Tamamdır ya, orada asker basmayacağım, yeter artık. Burada savaş bitti mi? Çok garip bir şey oldu orada. Neyse. Bu bölüm ne yapsak? Şu küçük devletlere. Ha, dur dur. Ele mi geçiriyor orayı? Ha, hadi. Ha, ha. Neyse. Şurası bize gelecek mi bakalım. Hareket, hakaret. Ultimatum gönder. Şöyle tamam. Kabul etmedi mi? Kabul etmedi ne? Şuraya gelsin hızlı bir ordu. Lan. Buraya niye gitmiyor? Tamam. Şöyle. Şurada basalım biraz. Şimdi bat yok. Savaş ilan et. Tamam. Şuradan tamamdır. Arkadaşım sen benim ordumu yok et. Ülkeyi senin üzerine yapacağım. Hadi bakalım. Hadi. Ha, kaybettim. Arkadaş bu kadar da olmaz ya. Hindistan elli üç yer var. Tamam. Şu Endonezya'yla bir savaş bitse de. Kanada bu. Kanada. Ticaret talep edelim seninle. Şu Kanada'ya saldırır mısın? Hani alırsın sen onu aslan. Tamam, sen onu alamıyorsun. sekiz yüz bin burada var. Yarısını buraya getirelim. Hindistan'a bir savaş ilan edelim o zaman. Şimdi şöyle. Şunu şuraya getir. Şöyle, şu şöyle. Şöyle öyle böyle ya. Ağzıma takıldı. Bundan sonra hep böyle şöyle olacak arkadaşlar. Böyle güzel. Şimdi şuradaki orduyu dağıtalım. Sen oraya neden demiyorsun ki? Tamam. Hindistan. Şimdi seni biz nasıl alacağız? Şuradan şöyle girelim. Tamamdır. Ee, buradan böyle. Şöyle oradan giremiyoruz. Buradan da giremiyoruz. O zaman sen şöyle, sen oraya gitmekten vazgeç. Sen şuraya git. Ee, Mükemmel. Tamam. Tamam şimdi şimdi. Şuradan böyle girelim. Lan hayır hayır hayır. Böyle böyle. Sen buraya, sen oraya. Orada dursun. Şimdi şimdi başkentine gir. Oradan öyle dağıl. Tamam. Tamam, güzel gidiyoruz. Lan kafam karıştı. Ha. Şimdi sen şuraya, sen buradan gir. Siz alttan girmeye çalışın. Siz düz girin artık. Yeter ya. Lan. Oraya giremiyor musun? Olsun olsun, tamam tamam, sıkıntı yok. Sen şuraya, sen şöyle bölün. Sen şuraya girme, olur mu? Sen şuradan gir. Böyle girin siz. Sen şunun yarısı tamamdır. Tamam, güzel. Ha, tamam. Gaza geldim. Şuradan şöyle girin. Siz buradan girin. Siz burada toplanın. Şöyle. Bu kimle? Endonezya bir yer. Savaş ilan edelim o zaman. Şuradan yirmi bin oraya. Tamamdır. Yani artık bize karşı oyun varsa Rohan'a bekleriz. Dönüp durma ya. Tamam. Sen sen o sen sen oraya gitme sen. Biz böyle gidelim. Olmadı. Sen şöyle şöyle ee, böyle yavaş yavaş geçeyim de sonra pişman olmayayım. Hindistan. Şuradan seni alalım. Hindistan, sana barış teklif edeyim. Sonra seni toptan alırız. Öyle olmadı ya. Neyse böyle tamam, kabul etti. De orada niye iki kişi kaldınız ki siz? Neyse. Şuradan şöyle gelelim. Ekonomi mükemmel durumda. Böyle tamam, güzel. Şimdi ne kadar var? sekiz yüz güzel yerler, tamam. Biraz sınırlarımız adama benzesin. Şöyle. Tamam. Şimdi bir yeri almak istiyorum. Nereye alsak?
Kaç ülke kaldı? dokuz ülke. Zaten bundan sonrası hep güçlü ülkeler. Şimdi Kanada kaç yeri var? on iki. Arkadaş on iki yerde iki yüz bin şey ne? Şimdi nereye alsak? Şu Rusya, Norveç. Helal Norveç. Norveç ne yapıyorsun? beş yüz Norveç kazanıyor savaşı. O zaman biz Amerika'ya girelim biz. Zaten Rusya savaştaymış. Şuradan Pandya atalım. Şuradan da şöyle. <laughs> bir, bir an bir şurası, ha, yeni zin tamam. Şöyle tamam. Ya her seferinde bana mı saldırıyor diye zannediyorum. Yani bana saldırıyormuş. Neyse. Bundan sonra kayıt dışı basacağım askerleri. Yoksa kayıt içinde çok zaman alıyor. Zaten birkaç bölüme biter. Şimdi şöyle. Şöyle başkentine girelim. Amerika'yı bitireyim. Sonra Rusya falan biter zaten oyun o zaman. Şimdi şöyle. Güzel. Ne? Ya korkuyorum. Şöyle. Şuradan şöyle. Amerika sen oradan. Ya Yeni Zelanda. Şurası Amerika'nın mı? Yo, Yeni Zelanda'nınmış. Orası Amerika'nın. Nasıl oluyor iş? Arkadaş renkler çok benziyor. Tamamdır. Şuradan askerleri birleştireyim. Şuradan şöyle gireyim. Buradan da şöyle gireyim. Tamam. Askerler olsun. Biz şuradan şöyle alalım. Siz şuraya gidin. Siz şurada toplanın. Siz başkente gidin. Ee, tamam. Siz de başkente gidin. Şimdi burada nerede? Ha şurada. Şurada şu. Ha, hepsi mi orayı? Tamam. Amerika güle güle. Amerika yüzde yüz değil mi? Aynen. Tamam. Nerede o eski Amerika? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Sen şuraya gitsene.
Ha, liman yok. Tamam, ben de diyorum neden gitmiyor ya. Şimdi gider o. Amerika. Şimdi şuradan seni top ya toparlayalım seni şuradan. Telefon bir oynama sen de. Ya oynama. Şöyle mükemmel. Oradan nasıl geldiyse bana. Tamamdır, tamamdır. Paramız da var. Lan isyan. Yo ebesinin ama yani o kadar da isyan olmaz ki. Arkadaş bu ne ya? İsyanlarla mı uğraşacağım, Amerika'la mı uğraşacağım? Şimdi şuradan hadi şöyle. Hı, tamam, isyanlar da bitti. Tamamdır. Şuradan şuraları yapayım. Tamam. Şöyle. Bitti mi? Bitti. Mükemmel. Ha? Bu ne? Ya bu Amerika neymiş? Kendi içinde iç savaşı vardır arkadaş. İç savaşınızı yok ettim. Başka ne istiyorsunuz? Altın çağındayım ben. Şurası kim? Kanada'nın. Orası gerçekten Kanada'nın mı? Hayır değil. De benim şurada şeyim yok muydu? Ben şuraya nasıl... Neyse dursunlar orada. O zaman arkadaşlar şurayı bitirelim. Nereden? Ha, şuradan. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böyle tarz videoların gelmesi için yorum yapmayı unutmayın. Beğenmeyi değil yani. Yorum yapın ki anlayayım sevdiğinizi. Beğenin, beğenmeyin o size kalmış. Evet arkadaşlar. E bir video, e, e, bir videolarda görüşmek üzere. Bay bay.